Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, 2025 yılının bomba hisselerini sizlerle paylaşacağım. Flash hisselerini sizlerle paylaşacağım. Burada 3 tane hisse paylaşacağım sevgili dostlar. 2025 yılında adından sıkça söz ettirecek bir hisseler bunlar sevgili dostlar. Tabii ki sizden ricam, tek ricam arkadaşlar, kanala abone olmanız, bildirim zillerini açmanız ve beğeni butonlarını patlatmanız arkadaşlar. Ve bugün saat 21.00'da canlı yayınımız olacak. Sizlerden gelen hisseleri burada sizlere yorumlayacağız sevgili dostlar. Bütün dostlarımı, bütün abonelerimi bekliyorum. Evet, hemen başlayalım. İlk hissemiz Ofisiyem. Ofisyem'le ilgili biliyorsunuz arkadaşlar, bir hafta 10 gün önce bir video yapmıştık zaten kanalda ama fazla ilgi görmedi. Tabii ki burada hocam hep holding hissesi yapıyorsunuz. Holding, İhlas Holding, İhlas Holding diyorsunuz. Ama arkadaşlar izlenmiyor işte. Böyle bir Ofisyem'i biz yaptığımızda hemen hemen şurada 41 bantlarındaydı. Bugün 44'e kadar, 44.50'lere kadar bir yükseliş oldu. Zaten kartları atacağım. O videoyu da kartlara atacağım sevgili dostlar. Orada ne konuştuk, neler konuştuk. Yine aynılarını konuşuyoruz. Biz her zaman bizi takip edenlere yardımcı olmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Evet. Şimdi neden Ofisiyem diyorum? Ofisiyem çünkü halka arz fiyatı, bakın arkadaşlar, ne zaman halka arz olmuş? Ağustos'ta 2023'ün Ağustos'unda halka arz oldu. Halka arz fiyatı 29 liradan halka arz olmuş şirket 32'ye kadar düştü. 32 bandında biliyorsunuz bayağı bir oyalandı ve artık kırılım yerine geldi. Yani burası artık çok detay bir noktaydı. Bakın şurası tam bir kırılım yer, 42.40'ın üstüne attık. Artık bundan sonra Ofisyem'de önce burası test edilecek. 56 bantları ve sonra şuradaki 68 bantları test edecek. Bununla ilgili tabii ki detaylı videoyu ben bir hafta 10 gün önce yapmıştım. Burada kısa ve hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü iki tane daha hissemiz var. Bunları sığdırmak için, sizleri de sıkmamak için ve birazdan canlı yayınım olacağı için sizleri de fazla sıkmamak için bunları kısa geçeceğim. Zaten kartlara detaylı çektiğim videoyu atacağım. Şimdi hemen buradan da Fin Tablets'e gideceğiz. Orada biz Ofisyem'i verdik ama bu Ofisyem'de de bir hareketler var. Demek ki yabancı toplamaya başladı. Evet, şöyle baktığımız zaman yabancının da ilgisini görüyoruz Ofisyem'de. Baktığımız zaman arkadaşlar BOFA'nın bugün 44 milyon lot, 44 bin lot pardon, QNB'nin aldığını, ikisi de yabancı, Vakıf, Osmanlı lotlarını ufak ufak aldığını görüyoruz. Evet, burada şu var arkadaşlar. Bugün bir yukarı doğru gitti, sonra aşağı geldi. Evet, burada sadece bakın şuradaki detay çok önemli. Bakın Küçük yatırımcı yavaş yavaş çıkmaya başlamış. 30 bin satış var hemen hemen. 4 bin alış var. Küçük yatırımcı yavaş yavaş hisseyi terk ediyor. Şimdi hissenin şöyle takaslarına baktığımız zaman, hatta şirket bilgilerine gidelim arkadaşlar. %16'sı açık bir şirket. Yani %16 gibi müthiş bir oranı var. Yani burada aile şirketi diyebiliriz. Baktığımız zaman şirketin özet raporuna baktığımız zaman 146 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var ve giderek karların arttığını görüyoruz. Ve burada öz kaynak karında bayağı bir yukarı doğru hareketlerini görüyoruz. PD ve FK olarak da çok çok uygun. Eğer karlılık bundan sonra karlılık gelirse ki karnesine baktığımız zaman zaten şirketin 6'da 6 bir karnesi var. Mükemmel bir karlılık karnesi var. Büyümesi 6'da 3, borçlu 6'da 4. Yani mükemmel bir karnesi var. Fintables'e baktığımız zaman ve yabancının da ilgisi olan bir şirket sevgili dostlar. Yani yabancı topluyor. Yani ben hemen grafiğe dönelim. Hemen grafiğe dönelim. Grafikten devam edelim. Ve yabancının yavaş yavaş artık 44 buradaki 42 bandının altına gelmediği sürece ilk hedefi dediğim gibi burada 56 bantları, sonra 70 bandına doğru bir hareket edecektir. Ama dediğim gibi 42 bandının altına düşerse de bir alım fırsatı gösterir. Bakın burada 39'lar önce 41.50'ler pardon, sonra 39 bantları var. Buraya kadar da getirebilirler. Ama dediğim gibi bu şirkette de şöyle baktığımız zaman potansiyel olarak ne kadar bir yükselme potansiyeli var. Fiyat aralığına baktığımız zaman hemen hemen ilk etapta %30, biz %30 vermiş pardon, burada %30 değil, şöyle biraz daha şeyde. İlk etapta %25, ikinci etapta da baktığımız zaman %55'lik bir potansiyel var sevgili dostlar. Hemen diğer hissemize geçelim. Diğer hissemizde siz yakından biliyorsunuz. Kıraç Galvaniz. Kıraç Galvaniz ile ilgili şöyle günlükte bakmayacağız. Yeni bir arka az. Onun için şöyle 2 saatte bakalım. Daha bize detaylı gösteriyor. Evet. Kıraç Galvaniz'de biliyorsunuz o 26 liradan halka arz oldu. 34'e kadar gitti. Sonra 21'e kadar düştü. 21'den hızlı bir şekilde yukarı doğru götürüyor. Evet. Burada 34'e kadar gitti şirket. 34'ten bir daha aşağıya 31, tekrar 34, tekrar burada 30'u teyit etti. Destek olarak burada 30 artık dip nokta diyebiliriz şirkette. Ve artık şirketimiz bakın burada 31.96, 32'lerin üstünde. Hedef olarak tabi burada ilk hedefi 35 ve burada baktığımız zaman bir çanak boyu kadar da Kıraç Galvaniz ileri zamanlarda 2025'te flash hisse olmaya aday sevgili dostlar. Artık yeni yeni kaplar gelirse, dediğim gibi iş anlaşmaları gelirse Kıraç Galvaniz'in de mükemmel bir yere gideceğini, hala fiyatlanmadığını söyleyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman bunda da %30'luk bir potansiyel var. 35'ten sonra yani 45'e kadar bir güzel bir %30'luk bir potansiyeli bulunuyor. Kıraç Galvaniz'de dediğim gibi burada 31'ler 32'ler önemli destek. Aşağıda tekrar 32 30'ları deneyebilir.
Ama oraya dönmeden de hızlı bir şekilde yukarı bir hareket gelebilir. Ama dediğim gibi ben 2025 yılında bu hisselerden çok çok güzel getiriler bekliyorum. Hemen onun da takaslarına baktığım zaman bugün yabancının alımda olduğunu görüyoruz. Yabancı BOFA %142 bin, Info 126 bin, TEP, Yapı Kredi diye devam ediyor. Ve güzel yanı şu arkadaşlar, küçük yatırımcı 218 bin satış yapmış ve alış olarak 105 bin. Yani burada ne zaman küçük yatırımcı elinden çıkartıyorsa bir kağıdı, bu kağıdı yukarı doğru götürüyorlar. Bunu her zaman söylüyoruz. Çünkü küçük yatırımcının olduğu hissede kağıdı yukarı maalesef götürmüyorlar sevgili dostlar. Hemen diğer hissemizde Gıpta. Şimdi Gıpta'ya da şöyle baktığımız zaman, evet, Gıpta'da da 2025'te müthiş potansiyeli olan diğer hissemiz Gıpta. Evet, Gıpta'ya baktığımız zaman şöyle 2 saatlik değil, ona günlük bakacağız. Biliyorsunuz o bayağı bir önce halka arz olmuştu. Evet, Gıpta'ya baktığımız zaman burada hareketini yapmış mı? Evet, yapmış gibi görünüyor. Ama arkadaşlar daha yeni başlıyor. Burada 44 bandı çok önemliydi. Burayı kırdı. Eğer 44 bandının üstünde, bakın burada 44 bandının üstünde kalırsa, kalıcılık gösterirse yukarı doğru hareketler hızlanabilir. Ama ben bir daha burada 39 bantlarına doğru geleceğini, 39 bandını tekrar test edeceğini düşünüyorum. Buralar ilk alımlar için uygundur. Hatta 35.80'lerde alımlar için uygundur sevgili dostlar. Bir düzeltme yapacaktır. Yani burada baktığınız zaman tarih zirvesi 54'ü gören bir şirket. Biliyorsunuz kırtasiye olduğu için. Ama burada güzel yanı takaslarına bakacağız. Burada yabancının bayağı bir alımda olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Onun için benim ilgimi çeken hisseler arasında yer alıyor Gıpta. Şimdi burada bir düzeltme gelebilir. 39 bantlarına kadar, hatta 35 bantlarına kadar bir düzeltme gelebilir. Bunlar alım fırsatı için çok çok güzel bir fırsatlardır. Ben ilk hedefim burada 54 bandı. 54 bandı kırıldıktan sonra da hızlı bir şekilde, bunlar tabii ki hemen olacak işler değil arkadaşlar. 54 bandı kırıldıktan sonra burada bakın büyük bir çanak oluşuyor. Bu çanağın da hemen hemen gitme boyu sevgili dostlar, şöyle baktığımız zaman yukarı doğru bir kaydıralım. Hemen hemen bir çanak boyu %46'lık bir potansiyel görünüyor. 80 liraya kadar gidebilir. Evet, bu hemen gider demiyoruz arkadaşlar ama 54 geçildikten sonra düzeltmelerle yukarı doğru ben gideceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada dikkat edelim. 39'a kadar tekrar bir geri çekilme olabilir. 39 ve 35 içinde önlemler alalım. Hemen buna da gelelim. Fintables'ten bakalım. BOFA'nın burada alımlarını görüyoruz. Bakın BOFA'nın burada 481 bin gibi çok büyük bir meblağda alımı var. Ve burada küçük yatırımcı sattığını görüyoruz arkadaşlar. Yani burada küçük yatırımcı satmış, BOFA almış. Yani burada baktığımız zaman da Gıpta'nın da müthiş bir potansiyeli görünüyor. Şirket bilgilerine baktığımızda açıklık oranı da çok gayet güzel, düşük. Ben dediğim gibi karnesine de baktığımız zaman müthiş bir karnesi var. Sadece karlılığı yok. Onun için sizlerle bunu paylaşmak isterim. Evet sevgili dostlar, birazdan canlı yayınımız olacak. Bütün dostlarımı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın sevgili dostlar.